Orada izlersen burada yankı yapıyor da o yüzden. Bakın anlat bakalım. Git başka yerde izle şu canlı yayını. Bakın size şimdi bir şey göstereceğim. Bu öylesine söylüyorum. Direkt aklıma geldiği için. Bu bandanayı şey yapmıştım. E, iletişim oyununda Melisa'ya vermiştim. İçine de not yazmıştım. Ama bunu kimse bilmiyor. Bir tek buradaki bir tek buradaki her şeyin sırası var, göstereceğim. Bir tek size göstereceğim şimdi. Hazır mısınız? Bu on dokuz bin kişi izliyor bunu. Bakın şimdi. Görebiliyor musunuz? Şimdi ne yazdığını ben size söyleyeyim. Survivor yirmi bir yazıyor. on dört sıfır beş iki bin yirmi bir yazıyor. Gatito. O bizim ikinci oynadığımız oyunun şey parkurunda da Gatito'ydu. Ondan sonra nehrin şeyindeki çok büyük bir parkur işte o. Başta daha da büyüktü. <laughs> Ya ben konuşurken beni sinir'e mi çekiyorsun?
Evet.
Tamam. O Gatito iki o yazıyor. Sizi çok seviyorum yazıyor. Her şey yolunda. Savaş